sıfatların akıl ile çelişkili olduğunu ve bu konuda aklın nakile takdim edilmesinin gerekli olduğunu söyleyen itikadın veya kaidenin batıl olduğunu açıklamaya devam ediyoruz. Geçenki dersimizde beşinci noktayı zikretmiştik. Bugün altıncı noktamız ile devam ediyoruz. El-Vahyu lem yethbut galatuhu وَلَمْ يَحْصُلْ مِنْهُ خَطَأٌ بَيْنَمَا الْعُقُولُ ثَبَتَ غَلَقُهَا وَخَطَأُهَا Vahye, Kur'an ve sünnete hiçbir hata ispat edilmemişken, nisbet edilmemişken aklın hataları sayısızdır. Yani aklın hataları, ulaşmış olduğu batıl neticeleri ve insanları sürüklemiş olduğu dalaletler o kadar çoktur ki bırakın aklı vahye takdim etmeyi, aklı vahye kıyas etmek mümkün değildir. Çünkü vahiy Kur'an ve sünnet haktır, sabittir müstakimdir. Mukabilinde olan akıl ise dalalettir. Sabit değildir. Değişkendir. Acizdir. Noksandır. İşte bundan dolayı da aklın takdim etmiş olduğu hükümler, neticeler batıldır. Çünkü akıl bir hüküm vermek istediğinde neye dayanır? Ya hata olan, doğru olmayan bir neticeye dayanır. Ya da vehmi olan, hayal ürünü olan bir meseleye dayanarak hükmünü inşa eder veya bir şüpheye düşer ve o şüpheye göre bir hüküm verir ya da bir sözün nazımını alarak o söze göre bir netice takdim etmek ister. Dolayısıyla aklın takdim etmiş olduğu hükümler, neticeler batıldır, zayıftır, sabit değildir. وَهَذَا يُبْطِلُ تَقْد۪يمَ الْعَقْلِ عَلَى الْوَح۪ي Bu da bizlere aklın vahye hiçbir zaman ve hiçbir şekilde takdim edilemeyeceğini göstermektedir. Bakın bazı örnekleri zikredeceğim. Akıl vahye teslim olmayıp da kendiliğinden hükümler, neticeler üretmek istediğinde ne saçmalıklar ne dalaletler üretebileceği ile alakalı bazı örnekler zikredeceğim. Bakın bu eşariler, cehmiyelerin devamı olan bu eşariler Allah subhanehu ve te sıfatlarını veya haberi sıfatlarını ne yaptılar? Tevil ettiler, tafvil ettiler, el muhim inkar ettiler. İşte bu sıfatları bizlere anlatan ayetler, hadisler müteşabihtir veya bu sıfatların ispatında teşbih vardır veya bu sıfatlar akıl ile çelişkilidir dolayısıyla teuile, tafvize gitmek gerekir dediler. Bakın işte Allahu subhanehu ve teala'nın vahyında Kur'an'da sünnete geçen sıfatları bu şekilde inkar edenler akıl ile çelişkilidir diyerek inkar edenler tevil tafvize edenler yalan sıfatına gelince bakın euzu billah Kur'an'da sünnette geçen sıfat Bu sıfatları akıllarına göre tafvil eden, tevil eden, inkar edenler yalan sıfatına gelince bu akıl ile çelişkili değildir. Haşa Rabbil alemin. Yani yalan sıfatını akıl Allahu Subhanahu ve Teala'dan inkar etmez. Allahu Subhanahu ve Teala'dan yalan sıfatını akıl tenzih etmez dediler. Subhanallah. Yani akıl bunu kabul edebilir. Yalan sıfatını Allah subhanehu ve teala'ya nisbet etmeyi kabul edebilir dediler. Lakin burada deliller olduğu için biz ne yaparız? Bu sıfatı inkar ederiz. Bu sıfatı Allah subhanehu ve teala'dan tenzih ederiz dediler. Subhanallah. Allahümme hâze buhtenun azîm. Vallahi bu dalaletten başka bir şey değildir. Biz onlar hakkında Eş'ariler hakkında söylemedikleri bir şeyi söylemiyoruz. Biz onların kendi kitaplarında yazmış oldukları akidelerini anlatıyoruz. Elcuveyni, Elbakillani, Teftezani, el-Abd el-İci bunların hepsi bu yalan sıfatını anlattıklarında, yazdıklarında aynen bunu söylemişlerdir. Batıl olan, çirkin olan sözlerini zikretmeye bile gerek yoktur. İşte bakın bu akıl Eş'arilerin, cehniyelerin aklıdır. Allah Subhanahu ve teala'nın kitabında zikredilen sıfatları tevil tafvil edecekler. Akıl ile çelişkili olduğunu iddia ederek bu sıfatları inkar edecekler. Lakin subhanallah yalan sıfatına gelince bu akıl ile çelişkili olmadığı için biz bunu bu sıfatı Allah Subhanahu ve teala'dan inkar etmeyiz. Yani Allah Subhanahu ve teala'yı bu sıfattan tenzih etmeyiz diyecekler. Yalan sıfatı akıl ile çelişkili değildir diyecekler. Subhanallah. Madem yalan sıfatının tenzihinde, inkarında aklınızı kullanmayacak 私。 O zaman diğer sıfatlara gelince neden aklınızı kullandınız? Neden aklınızı kullanarak işte bu sıfatlar akıl ile çelişkilidir. Dolayısıyla bu sıfatları tevil ve tefvil etmek gerekir dediniz. Madem tenzih makamında aklınızı kullanmayacaktınız da ispat makamında o zaman neden aklınızı kullandınız? Yani tenzih makamında biz burada aklımızı kullanamayız. Çünkü burada akıl kat'i değildir. Bir delil olması gerekir ki biz bu sıfatı inkar edelim veya Allah subhanehu ve teala'dan tenzih edelim diyecektiniz de o zaman ispat makamında neden delilleri bir kenara atarak aklınızı kullandınız? Bu sizin kendinizle, kendi aklınızla çelişki içerisinde olduğunuzu göstermektedir. El-Cüveyni, El-Razi, El-Amidi gibi zenadikalar bunlar noksan, çirkin, eksik, kötü sıfatlar Allah subhanehu ve teala hakkında müstehil değildir demişlerdir. Subhanallah. Euzubillah. Bunlar yine akıllarına dayanarak genel bir kaide inşa etmişlerdir. Çirkin, kötü, noksan, eksik sıfatlar Allah hakkında menfi değildir. Yani muntefi değildir, müstehil değildir. Yani mümkündür demişlerdir. Lakin işte bazı deliller bunu ifade ettiği için biz de bunu bu şekilde ifade ederiz. Lakin bu kat'i kesin bir şey değildir. Zandır bizim söylediğimiz demişlerdir. Subhanallah. Allah subhanehu ve teala'dan yalan sıfatını tenzih edeceksin. Lakin bu kat'i değildir, bu zandır diyeceksin. Euzu billahi Allahumma hada azim. Vallahi bu dalaletten başka bir şey değildir. İşte bu eşarilerin, cehmiyelerin aklıdır. İşte bu vahye aklını takdim edenlerin akidesidir. İşte bu vahyi itibar etmeyip de ona teslim olmayıp akıllarına, hevalarına teslim olanların akidesidir ve görüşleridir. Allahu müstehan. Ondan sonra birileri gelip de işte eşariler cehmiye değildir. Onların akideleri farklıdır. Onların usulleri farklıdır demesin. Onlar cehmiyelerden daha kötüdür. Bakın bir örnek daha zikredeyim. Aklı nakilden önce tutmanın gerekli olduğunu söyleyenlerin üretmiş oldukları bir batılı veya bir saçmalığı daha zikredeyim. Yani onlar akıl diyorlar. Lakin söyledikleri sözlerin veya vermiş oldukları hükümlerin, neticelerin akıl ile bağdaşmadığını anlamamız için bu örnekleri, bu misalları zikrediyorum. مثلا الإيجي شو الأشاعرة جوزوا رؤية ما لا يكون مقابل ولا في حكمه بل جوزوا رؤية أعمى بل جوزوا رؤية أعمى الصيني بقة الأندلسي سبحان الله شو بير إنسان أنند أولميان veya o hükümde olmayan bir şeyi caizdir diyor, görebilir diyor, mümkündür diyor. Hatta ki diyor, cevvezu ru'yete a'ma sini bakkatel endelusi. Çin'de yaşayan bir ama, Endelus'un bir dağında veya bir vadisinde gezen bir haşeratı bir karıncayı görmesi caizdir diyor, görebilir diyor. Yine eşarilerden diğer bir tanesi de şöyle diyor, yecuzu en yara a'ma sini bakkatel endelusi ve la yara ma Çin'de yaşayan bir ama, Endelus'te bir dağın tepesinde, bir vadide, toprağın içinde, gecenin karanlığında gezen bir haşaratı görmesi caizdir. Görebilir. Ve la yara ma Etrafını görmüyor olmasına rağmen o haşaratı Endelüs'te olan o haşaratı görmesi mümkündür diyor. Subhanallah. Bu nasıl bir akıl? Vahye takdim etmek istediğiniz akıl nasıl bir akıl? Sizlere bu cümleleri söyleten ve bunlara inanmanızı sağlayan akıl nasıl bir akıl? Bir yandan Allah subhanahu ve teala'nın kitabında Resulullah Aleyhisselatü vesselamın sünnetine geçen sıfatları inkar edeceksiniz. Akla muvafık olmadığı için aklın bu sıfatları kabul edemeyeceği için bunları inkar edeceksiniz diğer yandan ise böyle saçmalıkları ne yapacaksınız iddia edeceksiniz veya söyleyeceksiniz ve bunlara inanacaksınız bir yandan Allah Subhanahu ve Teala'nın isim ve sıfatlarını kabul edip selefin ikrar ve ispat ettiği gibi ispat edenleri müşebbihe, mücessime diye itham edeceksiniz. Diğer yandan ise bu gibi saçmalıkları insanlara dayatarak bunun hak olduğunu ne yapacaksınız? iddia edeceksiniz. Bu akıl nasıl bir akıl? Bakın bir misal daha zikredeyim. Saçmalayıp da bu saçmalıklarınızı akıla mal ettiğinizi gösteren bir misan daha zikredeyim. Eşariler şöyle derler. Ateş aslında yakmaz, sıcak değildir. Buz ise soğuk değildir. Bir insan elini ateşe koyduğunda Allah subhanahu ve teala o zaman sıcağı yaratır ve eli yanar derler. Yoksa aslında ateş yakmaz derler. Ateşte sıcaklık yok derler. Bu özelliğe sahip değildir derler. Sen elini ateşe koyduğunda işte o zaman Allah subhanehu ve teala bir sıcaklık yaratır ve elin yanar derler. Aynı şekilde buz içinde derler. Buz aslında soğuk değildir lakin sen elini buzun üzerine koyduğun zaman Allah subhanehu ve teala bir soğukluk yaratır ve sen o soğuğu hissedersin derler. Subhanallah bu nasıl bir saçmalıktır. Aklın zaruri bir şekilde bildiği şey şeyleri inkar edip bunun akıl olduğunu iddia ediyorsunuz. Selim fıtratın kabul ettiği şeyleri inkar ederek bunun akıl olduğunu söylüyorsunuz. Ateşte sıcaklık, buzda da soğukluk olmadığını söyleyip aklın buna delalet ettiğini söylüyorsunuz. Bu nasıl bir akıl? Bunu sizlere söylettiren ve buna inanmanızı sağlayan akıl nasıl bir akıldır? Allah'ın müstehane. Yani siz aklınızı o kadar takdim etmişsiniz ki sadece vahiye, Kur'an'a, Sünnet'e takdim etmemişsiniz. Hem dine takdim etmişsiniz, hem de selim olan fıtratın kabul ettiği manalara takdim etmişsiniz. Selim olan aklın kabul etmiş olduğu manalara takdim etmişsiniz. Bu kelamcı aklınızı her şeye takdim etmişsiniz ve böylelikle selim aklın, selim fıtratın kabul ettiği manaları, ahkamları, neticeleri inkar eder hale gelmişsiniz. Allah'u müstehan. Bakın siz ateşin öyle olduğunu iddia ediyorsunuz. Lakin Resulullah aleyhissalatü vesselam ateşi bizlere nasıl anlatmış? Dünyadaki ateş hakkında Resulullah aleyhissalatü vesselam bizlere ne demiş? Buhari ve Müslim'de Abu Hureyre radıyallahu anh'un rivayet etmiş olduğu hadiste Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle demiştir. Nârukum hâdihilleti yuqidu bunu Adam aleyhâ cüz'un min seb'ine cüz'en min harri cehennem. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle demiştir. Sizin bu dünyada kullandığınız ateş cehennem ateşinin yetmişte bir parçasıdır. Cehennem ateşinin yetmişte bir parçasıdır. Kalu vallahi inkânet lekâfiyeh ya Resulallah. Bunun üzerine sahabeler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle demişlerdir. Ey Allah Resulü, dünya ateşi cehennemi anlamak için zaten yeterince yakıcıdır dediler. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlara şöyle dedi. فَاِنَّهَا فُضِّلَتْ عَلَيْهَا بِتِسْعَةٍ وَسِتِّينَ جُزْعَا كُلُّهَا مِثْلُ حَرِّهَا kulluha مِثْلُ حَرِّهَا Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sahabelere cevaben şöyle demiştir. Cehennem ateşi dünya ateşine 69 kat daha eklenmiştir. Kulluha mithlu harriha. Her bir kısmı dünya ateşi kadar yakıcıdır. Demiştir aleyhi assalatu vesselam. Bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ateşten bahsederken ne demiştir? Cüz'un min seb'ine cüz'en min harri cehennem. Cehennem ateşinin yetmişte bir parçasıdır demiştir Aleyhisselatü Vesselam. Fuddilet aleyha bitis'atin ve sittine cüz'en kulluha mithlu harriha. Cehennem ateşi dünya ateşine 69 kat daha eklenmiştir demiştir Aleyhisselatü Vesselam. Bu da bizlere eşarilerin aksine dünya ateşinin hararetinin var olduğunu yakıcı olduğunu göstermektedir buna delalet etmektedir بل ان الله يرشق ايتك المغردر مثلا الخالعه سوره الله سبحانه وتعالى وما ادراك ما هي نار حاميه دمشتر التوبه سوره سنه قل نار جهنم اشد حرا لو كانوا يفقهون دمشتر الله سبحانه وتعالى الحج سوره سنا والجان خلقناه من قبل من نار السموم دمشتر الله سبحانه وتعالى i̇şte ne Kur'an'ı sünnete muvaffakat göstermişlerdir ne de selim olan aklın delalet etmiş olduğu zaruri manaları kabul etmişlerdir. Tamamen saçmalamışlardır ve bu saçmalıklarını ne yapmışlardır? Akla nispet etmişlerdir. İşte biz de diyoruz ki bundan dolayı akıl hiçbir şekilde nakile takdim edilmez. Çünkü nakil sabittir lakin akıl sabit değildir. Aklın ifade etmiş olduğu manalar kişiye göre, yere göre, zamana göre değişebilir. En naklu thabitun vel aklu Nakil sabittir, lakin akıl mutagayyir yani değişkendir. Değişken olan bir şey, sabit olan bir şeye takdim edilmez. Ve yine bu kaide takdimul akli alen nakl kaidesi batıldır. Neden? Çünkü en naklu ma'sumun vel aklu çünkü nakil masumdur. Yani ismet vasfına sahiptir. Yani hatasızdır. Nakilde, vahide, Kur'an'da, sünnette hata yoktur. Lakin akıl böyle değildir. Akılda hata vardır. Akılda noksanlık vardır. Akılda yanlışlar vardır. Takdimul akli ala nakli kaidesi zari'atun ifsadi dini kullihi. Bu dini ifsad etmek için yeterli olan bir kaidedir. Bu dinin tümünü ifsad etmek için yeterli olan bir kaidedir. Çünkü vahyin manalarını, hükümlerini iptal etmek isteyen her bir kimse ne yapacaktır? Aklı bahane edecektir. Akıl bu manaları, bu hükümleri kabul etmez diyerek ne yapacaktır? Kendi batılını akla nispet edecektir. Eddehriyun, ateistler, materyalistler Allah Subhanahu ve teala'nın varlığını inkar ettiklerinde bunu Neye göre yapmışlardır? Akıllarına göre yapmışlardır. İtikatlarını doğrulamak için aklı bahane etmişlerdir. Yine aynı şekilde tabiata iman edip tabiat her şeydir diyenler Allahu Subhanahu ve Teala'yı inkar ettiklerinde ne yapmışlardır? Bunu akıllarına göre yapıp akıllarını bahane etmişlerdir. Filozoflar resullerin getirmiş oldukları vahyi kabul etmeyip de kendilerince icat etmiş oldukları mukaddimeleri, neticeleri, hükümleri neye göre yapmışlardır? Yine akıllarına göre yapmışlardır. Akıllarını bahane ederek bu neticelere, bu mukaddimelere ulaşmışlardır. Mu'tezile olanlar, cehmiyeler, Allah subhanehu ve sıfatlarını inkar ettiklerinde bunu neye göre yapmışlardır? Akıllarına göre yapmışlardır. Kaderiler, kaderi inkar ettiklerinde, cebriyeler, insanın iradesini inkar ettiklerinde bunu neye göre yaptılar? Yine akıllarını bahane ederek bu sonuçlara ulaştılar. Rafiziler, hariciler ve diğer bütün fırkalar düşmüş oldukları batılı dalaleti akıllarına nispet ederek ne yaptılar? Aklı bahane ettiler. İşte aynı şekilde eşariler, maturidiler, tevil ve tefvid ehli akidelerini doğrulamak için aklı bahane ettiler ve batıl olan itikatlarını akla nispet ettiler. Alimin bir tanesi şöyle diyor. Kullu men nefa şey'en mimma sallallahu aleyhi ve sellem kad sarihul akli. Resulullah aleyhissalatu vesselamın getirmiş olduğu her bir şeyi inkar etmek isteyen ne yapacaktır? Aklı bahane edecektir. Ve şöyle diyecektir. Hâdâ sarihul akli. <Sessizlik> Bu sarih olan akıl ile çelişkilidir. Dolayısıyla bunu inkar etmek gerekir veya tevil etmek gerekir diyecektir demiştir. Günümüzde bakın kelamcı akla sahip olanlar onlara hadisler, ayetler, sahabelerin sözleri zikredildiğinde cevap veremeyince tek söyleyecekleri şey şudur. Hâzâ âradâhu sarihul akli. Bu sarih olan akıl ile çelişkilidir. Dolayısıyla biz bunu inkar ederiz veya biz bunu tevil tafvil ederiz derler. Bu da dalaletin ta kendisidir. قد اورد على القدح في النبوات ثمانون شبهه او اكثر وهي كلها عقليه واورد على اثبات الصانع سبحانه وتعالى نحو اربعين شبهه كلها عقليه واورد على المعاد نحو ذلك والله يعلم ان هذه الشبه من جنس شبه نفاه الصفات وعلو الله على خلقه وتكلمه وتكليمه ورؤيته بالابصار عيانا في الاخره Özet olarak şöyle diyoruz. Allah'ın varlığını ve nübüvveti inkar edenlerin bahaneleri akıldır. Allah'ın varlığını inkar etmek için, nübüvveti inkar etmek için akli şüpheler takdim etmişlerdir. Onlarca akli şüpheler takdim etmişlerdir. Şöyle diyor: Sıfatları inkar edenlerin şüpheleri ise aynı bu cinstendir. es sıfat yani sıfatları inkar edenler, sıfatları inkar edenler Allahu subhanahu ve taala'ya ve nübüvveti inkar edenlerin getirmiş oldukları şüphelerin aynı yıllarını getirmişlerdir. Aralarında hiçbir fark yoktur. Allah subhanehu ve teala'yı inkar edenler ve Resullerin nübüvvetini inkar edenler bunu akli bahaneler ile yapmışlardır. Sıfatları inkar edenler de aynı şekilde yapmışlardır? Allah subhanehu ve teala'nın sıfatlarını aklı bahane ederek inkar etmişlerdir. Lakin nefakat fakat hâdihi بسبب bi sebebi nisbeti الرسول ilâ Lakin sıfatları inkar edenlerin şüpheleri diğerlerin şüphelerine göre Allah subhanehu ve teala'nın varlığı inkar eden ve nübüvveti inkar edenlerin şüphelerine göre bunların şüpheleri nufat sıfat olanların şüpheleri insanların arasında yayılmıştır. Çünkü onlar kendilerini Resul'e ve İslam'a nisbet ediyorlar. Ve kendilerini Resul'e ve İslam'a nisbet ettikleri için şüphelerini insanların zihinlerine ne yapabildiler? Yerleştirebildiler. Ve ennehum bu an Bunlar kendilerini biz Allah'ın dinini mudafa ediyoruz diyerek takdim ettiler. Ve bundan dolayı şüpheleri insanların zihinlerine yerleşti. Kendilerini biz Allah'ın dinini müdafaa ediyoruz diye takdim ettikleri için şüpheleri sıfatları inkar etme şüphesi beldelerde yayıldı. Yayılmasına sebep oldu. Ve illa fi'nde tahkik La <laughs> farkı, ben Şüpheli muayyazla ancak Nubuhatı Rasul ve Şüpheli muayyazla, ma axmırabî Rasulü Aleyhisselatü Vesselam. Halbuki, Rasulullah Aleyhisselatü Vesselamın Nubuhatını inkar edenlerin şüpheleri ile Rasulullah Aleyhisselatü Vesselamın getirmiş olduğu, söylemiş olduğu cümleleri inkar edenlerin şüphelerinin arasında hiçbir fark yoktur. Biri Nubuhatı inkar etmek için aklını takdim etmiştir, diğerisi ise. Nebinin söylemiş olduğu sözleri inkar etmek için aklını takdim etmiştir. Sonuç itibariyle aralarında hiçbir fark yoktur. İkisinin şüphesi de aynıdır. İkisinin danaleti de aynı kaideye dayanmaktadır. Takdimu'l-akli ale'n-nakl kaidesine dayanmaktadır. Bunlar da bu söylemiş olduklarımızla bu kaidenin batıl bir kaide olduğunu anlayabilmemiz için yeterlidir. Bununla yetinelim inşallah. بصوره درس مزدهر يد جين الى دوام ديجاز الله سبحانه وتعالى بيزدرموا إلى السنّ. بارك الله فيكم وسبحان ربك رب العزه عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين